Şimdi Özbek pilavının özelliği ne? Yani içine ne koyuyorsunuz Özbek pilavının? Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mücahit. Videoma hoş geldiniz. Şu an Zeytinburnu'ndayız. Zeytinburnu'nda bir Özbek restoranına geldik. Zaten kapakta görüyorsunuzdur. Özbek pilavı ve Unkapanı pilavcısını değerlendireceğiz. Karşılaştıracağız biraz. Hem size göstermek istiyorum nasıl bir şey olduğunu, hem ben daha önce hiç yemediğim için tadını da merak ediyorum. Zeytinburnu'na geldiğimiz yerde göster şöyle, Özbek sofrası diye bir yer. Yani şimdi içeri geçelim, içeride bir yiyelim. Ben size göstereyim, anlatayım. Hadi bakalım. Şimdi bunlar yarım porsiyon herhalde.
Yarım yarım porsiyon aldım aynen.
Yarım yarım porsiyonlar.
Evet.
Şöyle.
Bir de iki tane alacaktım. Siz yok dediğiniz için yarım yarım aldım.
Tamam. Bu ne peki?
Bu acı ezme abi, çekni diyor bizde.
Acı ezme, çekme.
Çekni şurada yazıyor.
Çekni.
Heh.
He, şurada bir dakika. Evet arkadaşlar, şu an Özbek pilavımız geldi. Üzerinde kuru üzüm var, havuç var, et var. Başka bir şey var mıydı hocam içinde?
Abi normalde soğan, havuç, pirinç, kuru üzüm, et.
Hı hı. Kuru üzüm, et. Bu kadar.
Evet, evet.
Tamam. Evet, yani tadını şimdi ben de merak ediyorum. Karnım da çok aç. Sabah kahvaltıyla duruyorum. Şu an saat dört buçuk oldu. O yüzden bir tadına bakacağım. Bu da çekni. Şöyle göstereyim. Hatta ilk çekninin tadına bakacağım. Acı biber. <clears throat> Acı bibermiş. Şimdi üstüne bir gömeyim. Şöyle etiyle birlikte. Yani çok farklı bir tat çünkü kuru üzüm var, tatlı. İçinde et var, soğan var, havuç var. O yüzden biraz karışık bir tat ama tadı genel olarak toplama baktığımızda çok güzel bir tadı var. Yani farklı bir lezzet denemek istiyorsanız kesinlikle öneririm. Etli metli güzel oluyor yani. Furkan sen de bak da senin de tepkini görelim bir.
Evet arkadaşlar, ben de bakacağım şimdi tadına. Hani abim beğendi ama ben genelde böyle karışık tatları sevmiyorum. Hani aşure de sevmiyorum. Ama bakacağım tadına, inşallah beğenirim yani.
<laughs> Ne oldu?
Kuru üzüm biraz farklı bir tat veriyor ama hani ben böyle daha farklı bir tat bekliyordum. Yani değişik kötü bir tat bekliyordum da tadı gayet güzelmiş. Hani herkes yiyebilir bence.
Sen şey anlatsana, bu Uçe diye bir nereliydi o?
Ya bizim Bangladeş'te bir tane abi var. Geçen de pilav yapmıştı o. Pilavda çok değişik baharat, farklı otlar kullanmış. İşte ondan sonra ben de bir tadına bakayım dedim. Yani az daha kusuyordum. Hani ben de buraya gelirken öyle bir şey bekliyordum hani. Ama gerçekten öyle değilmiş. Hani yiyebilirsiniz gelip böyle rahatlıkla yiyebilirsiniz. Farklı tatlar almak istiyorsanız kesinlikle gelmelisiniz.
Evet neyse ben de şimdi yemeğe devam edeyim. Yemeği bitirelim. Ondan sonra zaten mantı da gelecek. Mantıyı da gösteririm. Oradan devam ederiz. Bunlar da yarım porsiyon değil mi?
Bunlar da yarım yarım bir porsiyon. İkisi bir porsiyon.
İkisi bir porsiyon.
Büyük küçük. Şöyle bir domates salçamız ve sosu var abi.
Hı. Bu kekik herhalde.
Nane.
Ha, bu nane.
Nane.
Nane ve maydanoz.
Maydanoz abi. Evet abi, şimdi çıkacağız, bunu afiyetle yiyeceğiz.
Tamamdır abi, eyvallah.
Buyur abi.
Abi bir, bir porsiyon normalde gelip bir kişi mi yiyor?
Abi bizim sadece Afganlar değil, Özbekler, Araplar değil. Türkler gele, geldiği zaman ikişer porsiyon yiyen Türkler de var.
İkişer porsiyon.
Tabii.
Abi ben...
İşte bu yarım porsiyon.
Abi ben...
Bunu dörtünü yiyor. Yani dört tane böyle yarım, iki porsiyon yapıyor.
Ha, sen on üç senedir burada çalışıyorsun.
Tam tam şu yerde, bu lokantada on üç seneden beri çalışıyor.
Vallahi çok iyi. İsim neydi abi?
Benim ismim Kays.
Kays.
Kays, evet.
Memnun oldum abi.
Afiyet olsun abi, ben memnunum.
Şöyle.
İşte bu yoğurt işte yanına koyarsınız ya üstüne atarsınız.
Hı hı.
İsterseniz sonra yersiniz. Afiyet olsun abi. Sağ olun.
Eyvallah abi, sağ olasın. Evet arkadaşlar, mantımız geldi. Aslında mantı yemek hesapta yoktu fakat Kays abimiz ısmarladı kendisi. Bir de mantımızın tadına bakın dedi. O yüzden mantı da yiyeceğiz. E, mantıya şu şekilde yoğurdu ekstra getiriyorlar yanına. Gerçi Kayseri'de yediğim mantı da o şekildeydi. Tabii videosunu falan görmediniz ama Kayseri'de ma- Yo, kanalda Kayseri videosu var. Orada girin izleyin. <laughs> Orada mantı videosu var, hatırladım şimdi.
Yok lan, Kayseri videosu silindi. Neyse, mühim değil. Kayseri'de de Kayseri mantısı yediğiniz zaman size bu şekilde yanında yoğurt getiriyorlar ve yoğurdu kendiniz ekstra döküyorsunuz üzerine. Üzerine. Ee, sarımsaklı mı bilmiyorum. Tadına bir dakika bakayım, sarımsaklı mı normal yoğurt mu? Normal yoğurt ama yoğurt güzel. Bu şekilde iyi çek. Hı. Üzerine domates sosu, nane ve e, maydanoz atılıyor. Şimdi bunun tadına bakacağım. Farklı bir mantı. Bizim alışık olduğumuz mantılardan değil. Şöyle bir dakika, bunu keseceğiz. Şöyle bir az bir yanaş, şöyle içinde göstereyim Furkan. İçi gözüküyor mu? Şu şekilde. İçinde bildiğiniz kıyma var yani. Et içinde belli oluyordur. Kokusu güzel koktu. Dur ha. Kokusu cidden çok güzel geldi. Çok iyi kokuyor. Kokusu çok iyiydi. Tadı da çok iyi. Yani görüntüsü de çok güzel bu arada. Furkan da görüntüsünü çok beğendi zaten. Çok güzel görünüyor dedi. Ya bu mantı dört tanesi bu yarım porsiyon oluyor. Biz Furkan'la yarımşar porsiyon söyledik ki hani çok da şişmeyelim ki zaten yarımşar porsiyonu bile fazla büyükmüş. Ben bu kadar büyük olacağını tahmin etmiyordum porsiyonların. Harbiden büyük porsiyon yani. Geldim mi bir porsiyonu bir adam zor yer. Ha, yiyen varmış ama hani ben bir porsiyon yedim mi okey olurum. Fazlasıyla şişerim. Furkan yarım porsiyonu zor bitiriyor orada. Ben bunu bitiremeyeceğim diyor. Çok geldi diyor. O yüzden ben çok beğendim. Bayağı iyi. Yoğurtla nasıl olur? Bir de yoğurtla da şey yaparız ama yoğurt normal yoğurt olduğu için normal yoğurtlu şey olmuş olur yani. Sarımsak koyulmamış içerisine. Bayağı iyi. Neyse Furkan'a bir soralım. Furkan'ın görüşünü alalım. Evet Furkan.
Evet, önce ben şu pilavdan bahsedeyim. Hani pilav yarım porsiyon dediler bana.
Hı hı.
Hani yarım porsiyon bir insanın yiyebileceğinin iki katı kadar falan yani. Normal porsiyonun iki katı kadar bir yarım porsiyon geldi bana. Ve ben bunu zorla yedim, birazı kaldı hatta. Şimdi mantıya geçeceğim. E, pilavı yersem mantıyı yiyemem çünkü. Mantının görünüşü çok güzel. Hani kokusu da güzel yani. Tadı çiğ böreğe benziyor. Hani normal mantıdan kesinlikle çok farklı ama çok da güzel bir, hani ağzınıza aldığınız gibi zaten o tadı fark ediyorsunuz. Hani yüzümden belki belli olmuştur da tadı gerçekten çok güzel arkadaşlar.
Bir de yani içinde böyle eti bol olduğu için güzel bir ağızda bir doluluk hissi yaratıyor yani.
Aynen.
Çek bakalım abi de.
Kusura bakma abi, sizi şeyde bu adamlar.
Hiç önemli değil abi, daha kaydı şimdi başlatmıştık. Ne bu abi?
Yeşil çay abi.
Yeşil çay.
Evet.
Şunu çıkaralım da.
Şeker kullanıyor musun abi? Şeker vereyim mi?
Şeker alalım abi. Belki tadı hoşumuza gitmezse şeker atarız. Yani şekersiz içmiyoruz biz hiçbir şey de. Şekeri çok severiz.
Afiyet olsun.
<laughs> Kullanmasak daha güzel ama kullanıyoruz işte.
Kaşık getireceğim hemen abi.
Eyvallah. Evet arkadaşlar, mantı hakkında şunu söylemem lazım. Ben önce Kayseri'de mantı yediğimi söyledim. Kayseri'de daha önce mantı yedim. Kayseri mantısını. Hatta nerede yedim? Elmacıoğlu muydu? Öyle bir şey var. Kayseri merkezde. Güzel yani. Ee, çevremde kime sorsam orayı gösterdi. O yüzden orada yemiştim zaten Kayseri'de mantıyı. <clears throat> Kayseriler hiç kızmasın ama Kayseri mantısını döver arkadaşlar. <laughs> Cidden tadı çok iyiydi. Ee, şöyle söyleyeyim. Kayseri mantısının yoğurdu ve sarımsağını koymadığın zaman pek bir numarası yokmuş gibi. Fakat buna yoğurt, sarımsak bir şey koymadan da tadı inanılmaz güzeldi. Çünkü içinde bildiğiniz hani löp et vardı ve ağzınız dolu dolu böyle bir şey yediğinizi hissediyorsunuz. Yani o eti, hamurunu, her şeyini yediğinizi hissediyorsunuz. Ben o yüzden çok beğendim. Kesinlikle ikisi aynı masada olsa hangisini tercih ederim? Bunu tercih ederdim yani. O onu kesinlikle söyleyebilirim rahat bir şekilde. Ben sarımsağı çok seviyorum. Sarımsağı her şeyde kullanmayı da çok seviyorum. O yüzden zaten mantı ve türevlerini çok beğeniyorum. Ama bu sarımsaksız bir şekilde yediğim en güzel mantıydı. Onu kesinlikle söyleyebilirim yani. Ustam isim neydi öncelikle?
Devlet Timuri.
Efendim?
Devlet Timuri.
Devlet Timuri.
Timuri.
Kaç yıldır buradasınız peki?
Ben e, yirmi dokuz senede bu Yeşiltepe Mahallesi'ndeyim, Zeytinburnu.
yirmi dokuz senedir buradasınız.
Aynen.
Dükkan peki ne zaman açıldı?
Bu on üç sene oldu.
Dükkan on üç senedir açık.
Aynen. on üç sene önceden de vardı benim. Önceden e, Mesturma Çiller zamanları.
He.
Eski lokantada o, o zamanlar kimsenin lokantası yoktu. E, çok eskiyim.
Yani geldiğin zamanlarda direkt bir lokanta açtın burada.
Aynen, aynen, aynen.
Çok güzel abi. Yani yemekleri cidden çok beğendik biz.
Allah razı olsun, Allah razı olsun.
Lezzeti çok iyiydi. Şey soracağım. Şimdi Özbek pilavının özelliği ne? Yani içine ne koyuyorsunuz Özbek pilavının?
Özbek pilavının özelliği e, bu yüzde doksan Hindistan, Pakistan birincini şeker yoktur.
Hı hı.
Toplum kavruluyor.
Hı hı.
Ondan dolayı
Biraz yakından al, sesi düzgün alsın. Hı.
bu e, Pakistan, Hindistan birincileri toplum kavruluyor.
Hı hı.
Nişastası çok az. Şimdi e, Afganistan birincileri var, İran birinci var, Türk birinci var.
Hı hı.
Özbekistan birincilerine yüzde doksan nişastası çoktur. Şekeri çoktur. Bunu ne kadar yeseniz size bir zarar vermez yani.
Evet.
Çok iyidir yani.
Anladım.
Bundan sonra yeşil çayımız özelliği var yani onu içtiniz daha azım veriyor.
Evet. Evet.
Öyle.
Öyle. Peki pilavın içerisinde neler kullanıyorsunuz? Özbek pilavının içerisinde.
Onun içinde e, kırmızı soğan var. Bu soğandan kullanıyoruz.
Hı hı.
Yudum yağı kullanıyoruz.
Evet.
E, yudum yağı da bu soğana bir e, Kızartırma şey veriyoruz.
Hı hı.
Anladın mı? Bu güzel bir tat veriyor.
Evet.
Hem e, yağlı bir kendi bir sinir şeyi var. Onu da kokusunu kaybettiriyor soğan.
Evet.
Sonra e, etimiz pişiyor. Et pişkenden sonra abiç atıyoruz.
Hı hı.
Abiç biraz kavuruyoruz. Biraz e, abiç kavrulgandan sonra suyunu ilave atıp yani fazla atıyoruz.
Evet.
Sonra birincimiz bir yarım saat istener. Tekrar ıssız sıcak sudan geçirip ondan sonra damlıyoruz.
Hı hı.
Bir on dakika pişkenden sonra isteyen kuru üzümünü atar, istemeyen atmaz.
Hı hı.
Et aş, et kalıyor, altga kalıyor abiç bilen birlikte.
Evet.
Ondan sonra dam veriyoruz, yarım saatte pişiyor.
Evet, yani bence kuru üzüm içine farklı bir güzellik katıyor.
Değişik tabi tabi. Tabi aynen.
Bence kuru üzüm güzel oluyor.
Aynen.
Bu arada mantı çok iyiydi.
Mantı da güzel ama yani benim şişime gelmez hiçbirisi. Benim şişim çok güzeldir. Başka bir zaman gelseniz inşallah size bir şiş vereceğim.
Tamam, inşallah o zaman söz verelim başka bir zaman için.
Ben şimdi şişimde böyle bir söz vereceğim ki kimse yapsa ben bunu yapmam diyorum. Öyle söz veriyorum. Yani bu kadar güzel şişimiz.
Tamam o zaman, o zaman sözümüzü aldık o zaman.
Şişimiz çok güzel. İsteseniz siz başımız size ne zaman gelseniz aile olarak gelin buyurun. Misafirim buyurun.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Hiç sorun yok.
Tamamdır abi. Her şey için çok teşekkürler.
Anladım. Ben ta
Valla lezzet olarak çok beğendik. Eğer beğenmeseydim beğenmedim derdim veya bu böyle olsaydı daha iyi olabilirdi derdim ama bence çok iyi.
başımız başım üstü. Ha.
Tamam abi, çok teşekkürler her şey için.
Sağ olun, teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Allah razı olsun. Sağ olun, teşekkür ederim.
Eyvallah abi. Sağ ol.
Sağ olun.
Hayırlı işler.
Sağ olun.
Başlamadım mı hala?
Bekliyoruz. Belediyenin önü burası abi. Buradan belediyenin önü ileride. Buradan dümdüz gidin. Aynen. Belediyenin içine girersiniz.
Evet, şimdi Unkapanı pilavcısında pilavımızı yedik. Açıkçası porsiyon olarak bence küçük değildi. Porsiyonu büyüktü. Ama daha güzel pilavlar yedim mi? Daha güzel sokak pilavları yedim. Sokak satıcılarından yedim. Özellikle Şarköy'de bizim Engin ustamız vardı. Furkan hatırlar, Furkan bilir. Yani onun pilavı mesela buradan daha iyi geldi bana. Yani ne bileyim, bana öyle geldi. Furkan'a da öyle gelmiş. Bence pilavı biraz kötü gösteren şey tavuktu. Tavuk sanki böyle çok pişmemiş gibiydi. Değil mi Furkan? Yani Furkan da o şekilde düşünüyor zaten.
İkisi arasında bir karar vermemiz gerekirse, yani Özbek pilavı mı, Unkapanı pilavcısı mı diye düşündüğümüzde şöyle bir düşünüyorum, düşündüm de videoya başlamadan önce açıkçası çocukluğumdan beri Özbek pilavı yemiş olsaydım belki o bana daha lezzetli gel- gelmiş olabilirdi. Yani daha lezzetli geliyor olabilirdi. Fakat şu an alışkın olduğum lezzet bu olduğu için bu bana çok lezzetli geldi. Bilmiyorum, belki de bundandır. Ama Unkapanı pilavcısı kötü müydü derseniz bence kötü değildi. Doyuruculuk olarak porsiyonu gayet büyük. Doyuruculuk olarak sizi doyurabilir ve lezzetli bir pilavı vardı. Zaten şeyde arka planda görüyorsunuz, gelmeyen ünlü kalmamış neredeyse. Öyle bir özelliği de var oranın. Geldik denedik yani normal pilavcı. Benim için çok da bir farkı yok. Ama şöyle bir şey söyleyeceğim. Pilav konusundaki eminim ki yüzde yüzünüz, bakın yüzde doksan dokuz nokta dokuz demiyorum, yüzde yüzünüz bana katılıyordur. Mevlütlerde yapılan o pilav hepsinden güzel oluyor bu tarz pilavların içerisinde. Mevlüt pilavını nasıl yapıyorlar hiç bilmiyorum ama hepsinden iyi oluyor. Bu arada çok gürültülü bir ortamdayız. İnşallah sesim düzgün alınıyordur. Biraz yüksek sesli konuşuyorum ama bakalım yani bu video böyleydi. Bu arada buna benzer videoların gelmesini istiyorsanız yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın ve videoya ne olur bir beğeni atın, fazla görmeyin. Ha bu arada şeyi atlamışız arkadaşlar. Restoran sanki böyle unkapanı pilavcısından bahsediyorum. Sanki böyle biraz paraya doymuş gibi oldukları için açıkçası böyle müşteriye çok bir ilgi alaka yok. Yani gel al git tarzında oluyor işler. Yani seri seri kalk git, seri seri kalk git. Yani fast food restoranı gibi işliyor işler. Pek böyle bir ilgi alaka yok. O yüzden ilgi alaka konusunda ve oturduğunuzda alacağınız hizmet konusunda kesinlikle Özbek sofrası çok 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 daha iyiydi yani. En az beş gömlek yukarıda yani un kapanına göre. Fakat mantı konusunda hala arkasındayım. Kayseri mantısından güzel olduğunu düşünüyorum. Kayseriler lütfen sövmeyin. Yorumlarda sadece şurada yeseydin daha güzel olurdu şeklinde önerilerinizi yapabilirsiniz. Neyse bu video bu kadardı. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada önerilerinizi yorumlarda bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla. Bu arada öneriler demişken şuraya kesinlikle gitmelisiniz dediğiniz şeyleri belirtmeyi unutmayın ve devamının gelmesini istiyorsanız bu tarz videolarında yine yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla. Öpüyorum.